Akgün Grup Seramik Fabrikası, Eskişehir İnönü ilçesi Kümbet mevkiinde yüz elli bin metrekarelik bir arazide yirmi üç bin metrekare kapalı alan üzerine kurulan seramik fabrikamız, işletmeye iki bin dokuz yılı itibariyle başlayan Türkiye'nin en genç ve modern seramik fabrikasıdır. Yıllık kapasitesi dokuz milyon metrekare ve donanımlı Sakmi makineleri olan tesiste otuz üç çarpı otuz üçten altmış çarpı yüz yirmi santimetre ebatlarına kadar yer ve yirmi beş çarpı kırktan otuz çarpı doksan santimetreye kadar duvar karosu üretilebilmektedir. Akgün Grup B K T seramik fabrikalarında yurt içi ve yurt dışından en kaliteli ham maddeler seçilerek imalat yapılır. Ham maddeler tartım işlemi yapıldıktan sonra konveyör bantlarla çamur değirmenlerine aktarılır. Öğütülen çamur dinlendirilmek üzere yeraltı havuzlarına deşarj edilir. Uzman Ar-Ge kadromuzla ham madde girişinden mamul çıkışına kadar tüm üretim süreçleri kontrol altında tutulmaktadır. Spray driver'da granül hale gelen malzeme belirli oranlarda karışımı yapılarak en modern tamamı Sakmi model yüksek basınçlı preslerde şekillendirilerek ham karo haline getirilir. Preslerde şekillenen karolar ön kurutmaya tabi tutulur. Ön kurutmadan çıkan karolar bantlarla taşınarak her türlü renk ve desende işlemi yapılabilen rotokolor ünitelerine aktarılır. Bu karolar daha sonra fırınlara taşınmak üzere lazer kılavuzlu arabalara otomatik olarak yüklenir. Arabalara yüklenen ham karolar fırın girişi boşaltma sistemine lazer kılavuzlu dünyanın en modern robot arabalarıyla getirilerek fırın girişleri sağlanır. Dünyanın en gelişmiş teknolojileriyle donatılmış Sakmi model roller fırınlarda yaklaşık bin iki yüz derece sıcaklıkta pişirilerek yer ve duvar karosu üretimi sağlanır. Pişirme işlemi tamamlanan karolar, lazer kılavuzlu arabalara otomatik olarak yüklenerek kalite ayrım ünitesine getirilir. Burada tüm karolar dünya standartlarında gözle ve optik okuyucularla kontrol edildikten sonra sınıflandırılır. Sınıflandırma işlemi yapılan karolar otomatik olarak paketlenir.
Robot kollar yardımıyla otomatik olarak istiflenen paketler, şirinklendikten sonra mamul stok sahasına alınır. Çok genç bir işletme olmasına rağmen Akgün Grup B K T Seramik Fabrikaları ürünlerinin yüksek kalitesiyle kısa zamanda Türk seramik sektöründe kendine saygın bir yer edinmiştir. Tesislere yapılmakta olan yeni dijital teknoloji yatırımlarıyla pazarda hedeflediği lider firmalardan biri olacaktır.